Arkadaşlar bu oyun galiba beni deli edecek. Üçüncü kez bitireceğim oyunu ya resmen. Hadi gel bakalım. Hadi adam sen öldür beni. Gel seni aşağı düşüreyim. Gel bakalım. At şunu bana şimdi. Gel aşağı gidelim. Gel seni aşağı düşüreceğim şimdi. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Lan biraz yavaş gel ya. Hocam ama çok hızlı ya. Hile var. Gel. Al. Al bakalım. Olsun. Ve sonunda artık patlıyor. Ve bunu da bitiriyorum artık. Bu oyunu yine bitirdim. Üçüncü kez bitirdim oyunu. Merhaba. Lan. Dur dur. Dur sakin ol. Ve oyun bitti. İşte bu. Lan. <clears throat> Thanks for playing. Ve burası kapanmıştır artık. Ve köyümüzde happy happy happy. Ne haber? Bak şimdi bu ne diyecek bana? Partiye bedava mı davet edildin? Ya köyü kurtardım, partiye bedava mı davet edildin diyor ya. Salak. Buraya gelmem 6 ayımı aldı. Nasıl? Ha doğru. Kaplumbağalar çok yavaş yürüyor, unuttum bunu. Arkadaşlar şimdi uzaya uçacağım. <laughs> Ne? Çok yaşa kraliçe Beatrice mi? Ben kurtardım lan köyü. O kurtarmadı. Burada ne kar ne de buz var ve su sıvı. İnsanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirlere uyguluyoruz. Kabuğumdan çıkıp partiye geldiğim için mutluyum. Burası çok güzel. Etkilendim. Allah'ım. Sen ne diyorsun bakalım? Dağınık saçlı bir arıya ne denir? Frisbee. Frisbee. Ha, frisbee. Ne diyor? Kraliçe Beatrice devası güzel demek istemiştim. Ha, şurada kaplumbağa ne diyormuş? Arıların bu partiyi düzenlemesi çok nazikçe ama yıktıkları evimi geri getirmeyecek. Allah Allah, böyle kraliçenin ağzına. Burası kesinlikle benim için çok sıcak. Buranın havası çölden daha soğuk. Ya bir sıcak bir soğuk abi. İlk defa bir nehre giriyorum. Çok garip bir his. Allah. Çekin önümden. Şunlarla konuşacağım azıcık da. Ah, gözüme konfeti kaçtı. Aa. Şelaleler etkileyici, hayatımda hiç görmemiştim.
Ben ne yapacaktım ya? Aklıma bir şey gelmişti. Hı. Bakalım o bebek hala zortluyor mu? Ama bak şurada zortlayan bebek. Şşş, zortlayan bebek hala sen zortluyor musun? Zort pırt. Zort pırt. Ya abi düşemedim şuraya. Zort pırt. Zort pırt. Dur zort pırt. Dur dur. Ya oğlum ben oraya nasıl çıkacağım ki? Kafasında zıplayabiliyorum. Kafasında da zıplamak istemiyorum. Ben ayı. Aa, konuşmayı öğrenmiş. Dur arkadaşlar dinleyin. Diye ses çıkarıyor. Duydunuz. Aha yok. Bizim Zortpırt buradaymış. Ne haber Zortpırt? Zortpırt. Ama maalesef oyundaki bütün ayıları kurtaramadım arkadaşlar. Penguen senin burada ne işin var? Aa! Ben neden böyle yapmıyorum ki? Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Aa, işte. Gel bakalım. Arkadaşlar oyunda şöyle bir bug var. Mış. Şöyle bir bug var oyunda arkadaşlar. Ben bunu videodan bir tane videodan öğrenmiştim. Şunu alıyorsunuz ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu koyuyorsunuz buraya, tamam mı? Ondan sonra neresiydi orası ya? Şimdi oradan gidip bir tane daha kutu alayım. Kutucuk. Kutu nerede?
Arkadaşlar ben burayı nasıl geçmiştim söyleyeyim mi? Ben burayı böyle geçmiştim. Ben bunu buradan öğrenmedim. Ben çölde öğrendim bu hareketi. Burada B artı A'ya basmamı istiyor. Ama ben burada direkt 2A bas, 2A sonra bir tane B'ye basıp şey geçiyordum. <clears throat> Benim kutu almam gereken yer nerede acaba ya? Buradan almıştım kutuyu ben. Kutucu. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım eşşoğlu eşek. Aha şurada bir kutu var, onu hemen alacağım. Özel olarak saklanmış resmen ya. Hadi gel bakalım. Neredeydi benim koyduğum kutu? Heh, burası. Şimdi uçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Oyundaki bug'la beraber. Ama bunu nasıl koyacağım işte o sıkıntı. Bunu nasıl koyacağım ki ben şimdi buraya? Acaba? Koyamam ki ben bunu buraya aslında. Evet, koyulmuyor abi. Hadi koy. Kardeşim koysana. Aa, oluyor, oluyor. Hadi, hadi, hadi lan. Hadi lan, oluyordu. Hadi bak şöyle yapmamız lazım. Bak. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Şöyle getireceğim şunu. Tam şu, sen bir ilerle. Gel tam yan yana olacak şekilde şey yapacağım. Şöyle. Gel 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 gel. Lan geri git geri. Allah beni kovalıyor, yardım edin. Abi az kalsın duruyordu ya. Oh, oy koydum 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 koydum. Arkadaşlar hayır. <laughs> Delireceğim, evet delireceğim. Oldu ya. Deli mi olmak zorundayım ben ya? Bir oluyor da bu salak aşağı düşüyor hemen. Abi dursana ya. Dur koydum ya.
Abi şunun üzerine bir koyamadım ya. Koydum. Ben ne güzel koymuştum. Orayı neden bozdum ben ya? Ben sana. Abi niye buraya gidiyorsun ya? Ya bir de orada sıkışma ya. Ya gerizekalı gelsene şuraya. Yok abicim, ben bunu yapmadan hiçbir yere gitmiyorum. Bunu yapacağım ben. En sonunda olmazsa var ya oyunu sileceğim. Vallahi sileceğim. En sonunda olmazsa videoyu bitireceğim. Yok böyle asla olmaz. Abi neden düşüyorsun? Arkadaşlar çok sinirliyim şu anda. O videodaki adam nasıl yaptı bunu ya? Ben bir şeye bakacağım bir arkadaşlar. Neredeydi o? Neredeydi lan? Burada değilse diğer tarafta. Evet orada. Benim numaram ne arkadaşlar bu arada? Arkadaşlar numaraya... Heh burada. Şunu esas alayım da. Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar.